Selam millet, hoş geldiniz. Bugün Murder Drones bölüm 4'teyiz. Finale kala. Böyle yapınca 4 oldu. 2 kala. Videoya like atmayı unutmayın. Bir önceki bölümde abi isimleri karıştırdım, hangisinin hangisi olduğunu anlamadım diyenler olmuş. Nasıl ya? Uzi var, M var, Y var. V. V, Uzi, N. Hop, ışık. Ben bunu açmayı unutmuşum. Kamp 98.7. Oha, çok sesli.
Oo, yavaş.
Yavaş. Lan otobüsmüş o.
Aferin kızıma.
Nasıl ya?
Sence şu neden şöyle?
Okul gezisi mi bu? Drone evreninde okul gezileri böyle mi oluyor?
Hadi canım.
Geldi Uzi. Uzi bu. Bak 4. bölüm oldu, hala bilmeyenler var. İnanılmaz. Uzi.
Çekirdek yok olduğunda ben yakalara dikkat etmemiştim.
Bizi neler bekliyor acaba?
Asıl gözüme çarpan annendi.
Yakalara mı? Derken bu ne?
Hep şu kafadaydı. Gök şeytanlarını kapıyla defedelim. Tekillik uyanışa geçti. Baksana ne güzel S çiziyorum. Aslında bana ihtiyacınız yokmuş. Kendine dikkat et, olur mu?
Aa, görevini mi devrediyor? Ne oluyor? Baba gitti mi? Tamam.
Hocam, bu ne biçim gezi böyle?
Bir boyunlu.
Yani fikir babası Uzi, ona sor.
Kim?
Yıllarca yanında oturdum be. Hadi oradan. Tek gidecektim zaten. O notlarınıza kızıp sizi de kattı.
Yıl sonu prim yoksa ders de yok.
Yani bizi buraya zorla getirdi.
Ne oldu be?
Aha, katil drone geldi. Hangisi bu?
Hoş geldiniz izciler. Hemen bir yoklama alalım.
Tamam, bizimkiler.
1, 2.
V ile N. Lan?
Tamam, herkes buradaymış.
Nasıl ya?
Kişi hariç. Dikkat dağıtacak tonlarca aktivitemiz var. O yüzden kimse alakası olmayan şeylere burnunu sokmasın.
Oğlum birini vurdu.
Hadi ormana.
Bir şey söyleyeyim mi? Ormana gidip tuzağa düşürecek sizi yani. Korktular tabii ki de. Korktuk.
Kankim ne derse o.
Korkmadık mı?
Çok korkunç.
Aynen. Onlar benim de arkadaşım. Yani o yüzden ben de varım.
Aynen kanka.
Bizle arkadaş olabilirsin küçük şey.
Bu zavallı şey arızalı mı?
Herkes Uzi'den korkuyor mu? Bana mı öyle geliyor? Uzi ne yaptım be onlara?
Hayır, sevgi doluyum. Bu arkadaşsa bir pilot. Aa, <laughs> vay, pilot mu?
Ay. E tabi uzay aracı sürüyor. Ben diyor gideyim mi senle diyor. Okey mi? Okey okey. Sonra kilitler kırılsın. Bu arada bu bölümün adı neydi? Kamp faciasıymış bölümün adı. Eyvah. Yine bölümün başı ağır başlı. Tabi olaylar patlayacak bölümün ortasında da. Garip garip şeyleri araştırıyoruz. Etrafta bulduğumuz şeylere bakıyoruz. Peki. Ben çok mu konuşuyorum ya? Uzi. Öyle bir şey görsem var ya, böyle ıssız bir yerde bağıra bağıra kaçmıştım dışarı. Ne yapıyorsunuz deliler?
Bir arkadaşım ailesini katleden sen misin merak etmiş.
Ya siz
Ve sevgilin var mı?
robot değil misiniz?
Çekilin, kano treni geliyor.
Yardakçılarım saldırın! X planı!
Bir tane otomatik ev süpürgeleri var ya yerde gezen. Ondan yapın. O çeksin bunu işte.
<laughs> Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Yüzme bilmiyorum derken. Senin hiç arkadaşın yok Uzi. Öyle kalırsın tek başına işte. Aynı benim gibi.
Zaman daralıyor.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Merhaba beyinsiz kız.
Salak.
Sen az önce... Hani bu geziyle kırmızı gözlü ucubeyi yakalayacaktık? Boş boş bakınmak yerine daha çok araştırma yapsan iyi olur.
Oy, tehdit ediyor.
Uğraşıyoruz be. Hem diğerleriyle güzelce kaynaşmanız o kadar hoş ki. Çok havalısınız.
Uzak dursan iyi edersin.
Ne oluyor?
Değil mi?
Ya geçen bölüm
Ölmek istemiyorsan tabii.
Tessa gelmiş. Oy.
En bir avuç salakla kaynaştı, haberin olsun. O kendi çaresine bakar.
Lan bu o değil.
<sighs>
Tamam, kendi camını iyileştirdi o çiziyi.
Üzgünüm ufaklık. Seni düzelteyim.
Ne? Oğlum bunu yiyordu onlar. Sen de şimdi bu iyiliğinin karşılığını mı vereceksin böcek? Böceği takip et. Oo. Ceset, robot cesedi buldu. Bunlar babasının çizdiği şeyler. Gizemli bir hal alıyor. Lan da az önce iyileştiriyordun, şimdi bozuyorsun. Asansörü çağır mı?
Asansör mü? Orası neresi? Nesin sen?
Beni place bilmem neye koy dedi. Proximity Reader'a koy dedi. Aha. İşler çok garip hal aldı.
Ah, üzgünüm. Bu hile sayılır mı?
Ne oluyor ya? Oğlum bu sürekli birini vuruyor bak toplu durunca.
Anca tek kişiyi vurursun. İzle ve öğren.
İlk başta birini ateş edip vurdu, şimdi okla vurdu. Bir şey yapın ya.
Hey.
Ha?
Eyvah.
Uzi gel bakayım buraya. Anca beraber kanca beraber.
<laughs>
Ay dur, ağzımdan kaçtı.
<laughs> Hey, ne habersiniz?
Eyvah. Oo, Uzi'nin psikolojisi bozuluyor.
Bunu görmediniz.
Yo, gerçekmiş.
Zaten ben de gidiyordum.
Lan ne oluyor?
Artık ormanda yaşıyorum.
Böyle kaçamazsın Uzi.
O da kimdi?
Ormanda yaşıyorum falan. Uzi'nin içine şeytan robot kaçmış. Üf. Fena güçlü bu arada ama. Tabii gücünü nasıl yönetmesi gerektiğini, nasıl kullanması gerektiğini öğrenmesi lazım. Yoksa başımıza çok kötü şeyler gelecek. Bölümün adı gibi aynı kamp faciası başlıyor sanırım. Çok sesli her şey.
Uzi'ye zarar veremeyiz.
İşimizi yapacağız ve o da bizi rahat
Müzik
Aklından ne
bırakacak.
çok iyi.
geçtiğini bilmiyorum çünkü benimle konuşmuyorsun.
Ha?
<laughs>
Neden korkuyorsun ki?
Korkmuyorum.
Ben korkuyorum. Uzi de korkuyor. O daha çocuk. Aynı bizim gibi Vi. Senin derdin ne ya?
Derdin ne dostum senin he? Söyle artık.
İzcilere göz kulak ol.
Kıskanç seni. E ne bak. Cesur çıktı.
Seksiydi. Değil miydi? Değerini bilemedi.
Hiç mi?
Ne haliniz varsa görün.
Aha bu da gidiyor. E bu gezmeye gelen çocuklar. Öğretmenleri vardı çatıda. Jüpiter'e bak. Pardon, Satürn.
Öpüşmek için niye ta buraya kadar geldik ki?
Yuh.
Olay ambiyansta bitiyor Darren.
Seni kandırıyor. Çocuk.
Aha.
Güzel.
İşte ambiyans.
Uzi'nin... Aa, Uzi'nin dükkan. Kanka. Gerçekten onu çalışacağını mı sandın? Iy. Ben olsam hayatta girmezdim öyle bir yere. El feneri. Yani burası yakın zamanda terk edilmiş demek yanıyorsa. Oo, oo. Çocuklar galiba tuzağa düşmüş olabilir. Neyse ki En kardeşim yetişti. Hedef kayboldu dedi kapının önünde bak. En hadi oğlum sen artık karizmatiksin ya. İçine kapanık biri değilsin sen. Cesursun hadi. Bas bütün tuşlara. Peki burası neyin kontrol paneli? Oh. Zombi drone. Zombi drones. Oo. Oo. Ne yazıyordu? Bunu robotların önünde, robotlar için oynatmayın. Onlar bunu beğenmeyecektir, sevmeyecektir yazıyordu. Eyvah. Kesin çok gizli şeyler var. Ne? Uzi? Uzi zombi mi oluyor? Bir dakika, zombi drone ne demek ya? Lan yoksa o kırmızı gözlü olan zombi dronlardan mıydı? Geçen bize sataşan geçen bölüm.
Fakat garanti süresi henüz dolmamıştı. Çünkü aslında hiç var olmamıştı.
Bu korkunç çünkü
Duracell pil mi pişiriyorlar? <laughs> Marshmallow.
Derin ve Rebecca hakkında endişelenmiyor musunuz?
Harbi.
Ahlaksız öpüşme buluşmalarından şimdiye dönmeleri gerek.
Hey hey hey. Ne oluyor lan?
Rebecca?
Bunu kim yaptı sana?
Adını hatırlamıyorum. Kimsenin takmadığı biri.
Kanka daha açıklayıcı ol.
Mor gözler.
Mor.
Mosmor gözler.
Sanki öyle birini tanıyor gibiyim.
Bilmiyorum ki.
Sanki tanıyoruz gibi de. Eyvah.
Uzi zombi mi oldun? Kamp faciası. Eyvah.
Oh, sen miydin?
Oh, Uzi.
Dağılın.
İyi fikir, bir kitapta okumuştum.
Niye böyle oldu ya? Müzikleri çok iyi seçmişler bu bölüm. Bu bölüm müzikler gerginlik yaratıyor. Gerginlik. Uzi kurt adam gibi değil mi? Oo. Oh. Evet kanka, sanırım korktuğun başına geldi.
En azından kitap resimli mi? Resimsiz. Okumuştum.
Maalesef söylediğim oldu galiba. O kasetin anlattığı.
Robot Tanrı'ya şükürler olsun yaşayan kız.
Hohoho. Bir şey söyleyeceğim. Uzi fena güçlü gözüküyor.
Şey, kavga mı?
Aklıma fena bir fikir geldi. Oy.
Seni kurtarmadım, ona daldım.
Vay.
Peki anne.
V.
Yeni vücut aynı dehşet ha sen?
Aa, kendi iç sesi konuşuyor.
Kim? Bilmiyorum. Anne, konuşsam.
Konuşamadan öleceksin.
Eyvah. Tamam, Uzi ele geçirilmiş. Oh.
Öf.
Oh.
Hop! Ağır ol bakalım. Hop!
Oh.
<laughs> Acıdı. Uçma zamanı. Ha?
Oğlum. En. Bu kadar havalı olma lan.
Hani onu düşman bellemeyecektin?
Oh, hep onu savun zaten.
<laughs> Elini ağzına sokuyor. Ne trip atıyorsun? Hayatını kurtardı, hala trip atıyor.
Aha, kendine mi geldi?
Uzi, biraz konuşmak ister misin?
Hayır, bakma. Ben milleti yiyen iğrenç bir canavarım.
Evet, ucubenin teki oldun.
Yani onun hakkında da konuşuruz.
Şimdi nasıl kendin konuşuyorsun?
Ama onu kastetmediğimi sen de biliyorsun.
Yoksa sen de mi beni terk edip gideceksin?
Uzi,
Boş ver unut gitsin.
Bir şey söyleyeceğim.
tanışmadan önce korkunç şeyler aslında daha da korkunç geliyordu.
Ben bu bölümü insanlarla
Bu gece de öyle. Çünkü yanımda sen yokken hiçbir şey keyifli değil.
görüşeceğiz sanıyordum.
Ben seninle vakit geçirmeyi seviyorum.
En açılıyor.
Ben de.
Oy.
O zaman gel yamacıma.
<laughs> Elleşmesene be.
Lan şunu at artık. Bu ne bu ya?
Ayrıca sesim daha çok.
İki salak. İki dingil. <laughs> Tipler. Bir de yere düştüler ya. Siz robot değil misiniz ya?
İyi oldu, aksanım berbattı zaten. Ve üzgünüm.
Aman boş ver, kimse ölmedi ya.
Aslında çok kişi öldü.
Şaka yaptım. Bir daha katliam yapmazsın, olur biter. Beraber halledeceğiz. Tamam mı?
Nasıl iyileşti ya? Ne oldu da iyileşti? Haklısın şüphelenmekte. Ben şu an V'ye çok hak veriyorum.
Iy. Bana patronluk taslama.
Bence
Ne be? Bana iğrenç geldi. Ne yapayım yani?
Uzi'yi hapse atın.
Tanrım atmazsa bilsin.
Bağlayın. Böyle zayıf bir şey olamaz. Zayıf bir irade olamaz ya. Ya hocam. Hocam 50 kişi gittiniz geziye, 5 kişi döndünüz. Hiç bu çocukların kalanı nerede diye soran yok mu ya?
<clears throat> Şimdi bir bakalım.
Ailelerine nasıl hesap vereceksin?
Yoklamada eksik öğrenciler var.
Heh? Yok, yok ya. Allah Allah. Lan?
Baksana acıkmaya başladım moron.
Hakaret etme. Sadece soru sordum.
Moron derken? İşler çok garipleşiyor. Eyvah. Kanka güneş doğuyor. Lan? İşte bak burada J.C. Jensen, Johnson, Johnson, Jack Jur.
Murder Drones 4. bölüm Türkçe seslendirme kadrosu.
Uzi, Miray Özdönmez, M. Doğukan Akdeniz, V.
Aa.
Nehir Yıldız, Kan, Cafer Kadir, Rebecca, Kerimcan Mutlu, Ted, Can Katmezde, Lizzie, Ayşenur Dağcan, Öğretmen Fatih Genel Satış, Çeviri, Dublaj, Teknik Servis, Orion Records.
Helal olsun. İlk kez duydum bunu. Çok iyi. Ağzınıza sağlık. Evet arkadaşlar, ben bildiğiniz bu bölüm insanlarla tanışıp insanlarla böyle etkileşime geçeceğiz sanıyordum. Çünkü 4. bölümü çok izle abi, 4. bölümde fena şeyler olacak diyenler vardı. Ben de muhtemelen milada olacak sanıyordum böyle. Seri başka bir yere gidecek. Çünkü geçen bölümün sonunda bir insan gelmişti şirketten. Stella mı Stella mı? Ay, tam hatırlamıyorum. Öyle biri inmişti. Ama sadece bir kamp macerası izledik. Bir de çok eksik vardı. Yani Uzi nasıl iyileşti? Tamam, zayıf bir iradeye sahip, ele geçirildi. Belki zombi drone oldu. O kasette ne vardı onu bir izleseydik. O kaseti robotlara izletmeyin çünkü robotlar bunu beğenmeyecek yazıyordu zombi dronlarla ilgili. Bölüm birçok soru işaretiyle bitti. Ama 5 ve 6'yı artık dayanamayıp sanırım ikisini tek bölümde izleyeceğim, Murder Drones finalini. Öyle olması lazım gibi geliyor bana. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Zili de açın ki benim yüzüm niye parlıyor bu kadar? Bildirimi de açın ki haberdar olun. Ben kaçtım şimdilik. Kendinize dikkat edin. Bay bay.